Bilmiyorum. Eğer oradan bir sonuç alamazsak da dediğim gibi şehrin önemli kurumlarından almış olduğumuz sözle sezon sonunda düşenleri yıkıp yenisini yapacağız. Ayrıca stadyumla ilgili yapmış olduğumuz gene sağ olsun Arif Müdürümüzle ilgili o dönem bıraktığımız dönemi söylüyorum. Yani biz dört ay normal başkanlık yaptık. üç ayda pandemiye yakalandık. yedi ay, dört ay. Bu yedi ayda yaptığımız kısa sürede geldiğimiz noktaları anlatıyorum. Stadın yıkılması ile ilgili en son bizim bıraktığımız Arif Müdürümle görüştüğümde maliyet çalışması için bakanlıktan gelmişlerdi. Biz o projeyi sağ olsun bizim dışarıda çok büyük Sakaryalı insanlarımız var. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz var. Türk İş Başkanımız Ergün Atalay var. Fırıncılar Odası Başkanımız Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı İbrahim Balcı var. Biz bu lobiyi kullanarak Ankara'da bu konuları bir yere kadar getiriyorduk. Sayın Ekrem Yüce var. E, Reis, e, Cumhurbaşkanımız olan eski dostluklarından dolayı. Gene Gençlik Spor Bakanlığı öncülüğünde stadı otuz beş bin kişiye çıkartmak için projemizi hazırladık. O da bir yere kadar getirmiştik, yarım kaldı. Gelirsek ilk hedeflerimizden biri o. En kısa sürede hiç cebimizden para çıkmadan devlet kanalıyla stadımızı otuz beş bin kişi yapacağız. Yarın öbür gün burada bir Avrupa Şampiyonası olduğu zaman futbol şehri olan Sakarya'nın da bir milli maç olmasını sağlayacağız. Bir de en büyük sorunumuz olan akustik sorununu çözeceğimize inanıyorum. Çünkü bizim stadın üstteki boşluk çok olduğu için ciddi bir akustik sorunu var. Yani dışarı gezdik statları. Çoğu stat akustik olarak bizden çok çok önde. Bu sorunu da çözmemiz lazım. Bu stadyum projesiyle bu işi de çözeceğimize inanıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha sonra proje ve vizyonla ilgili yaptıklarımız. Yani şimdi bazıları vaat veriyor, biz yaptıklarımızı söylüyoruz. Bizim bunların hepsi belgeli yaptığımız şeyler. Biz Sakarya'da futbol okulları projesini devreye soktuk. Bu çok ciddi bir proje. Bu projenin kulübe katkısı, geliri ne olacak? Önce bir sportif geliri olacak. Yaklaşık İnegöl'de yedi yüz elli mi, bin yedi yüz elli mi öyle bir rakam var futbol okulunda olan öğrenci sayısı. Sakarya'da çok düşük rakamlar. İnegöl nüfus olarak belki bizim yani yarımızdan da azdır, bilmiyorum. Ki biz bir futbol şehriyiz. Sakarya'da hedefimiz iki bin üç bin tane öğrenciydi. İlçelere de yayılacaktık. Çok ciddi bir projeydi. Bu projede Sayın Şaban Yıldırım hocamız da ciddi katkıları var. İşte Serkan arkadaşımız ilgilenmişti yönetimden. Üniversiteden, Gençlik Spor'dan, bakanlıktan ciddi katkılar olarak üniversitede işin içine dahil ederek üniversitedeki B S Ü okuyan öğrencileri eğitmen olarak kullanıp spor akademisindeki öğretmenlerden faydalanarak çok ciddi bir projeydi. Eğer devam edebilseydik iki sene, üç sene içinde meyvelerini alabileceğimiz bir projeydi. Hedefimiz bu projeyi de kaldığımız yerden devam ettirmek. Önce Sakaryaspor'a çocukları sevdireceğiz. Alttan gelen çocuklar önce şehrin takımıyla tanışacak. Ondan sonra dediğim gibi stadyumda onlara elimizden geldiği kadar o stadın havasını yaşatıp maçlarını, idmanlarını bir kere de olsa stadyuma çıkacak. O havayı soluyacak. Daha sonra da buradan gelecek geniş futbolcu havuzuyla Sakaryaspor'un yıllardır diyoruz ya altyapı sorunu. Altyapı böyle bir senede, iki senede oraya birilerini koymakla olacak bir iş değil. Nasıl Altınordu bunu on iki senedir yapıyor, meyvelerini beş senedir alıyor, dört senedir alıyor. Yani biz bu modeli böyle yapacağız. Futbolcu havuzunu genişleteceğiz. Yarın öbür gün oradan gelecek oyuncular Sakaryaspor formasıyla bizi belki milli takımda temsil edecekler. Ayrıyetten de ciddi bir Sakaryaspor kulübüne ekonomik gelir sağlayacak, ciddi bir katkı sağlayacak. Buradan gelecek bütçe de Sakaryaspor belki çoğunu altyapıya harcayacağız. Niyetimiz oydu. Yani buradan gelen parayla altyapıyı en güzel yeni tesisler düşünüyorduk. Mesela Serdivan Spor'un Kazımpaşa'da üç yüz altmış dönüm bir yeri var. Bununla ilgili o zaman gene Arif Müdürümüz sağ olsun. Onunla görüştük. Şaban Hocam da işin içinde. Belki bir altmış yüz dönüm Serdivan Spor'a kalmak üzere kalan iki yüz elli dönüm mera vasfında şu an. Onun mera vasfından çıkması için gerekli prosedürü o zamanlar araştırdık. Orada da bir noktaya kadar geldik. Ciddi bir altyapı tesisi. Belki üst yapıyı da oraya taşıyıp işte içinde golf sahaları olacak. Çünkü iki yüz elli dönüm bir yer. Belki sosyal tesisler, tenis kortları ve bunu da bir kuruş harcamadan Gençlik Spor Bakanlığı'ndan yapabilecek bir prosedür vardı. O yoldan gidiyorduk. Bu da yarım kaldı. Bu da bizim projemiz. Bunu da takip edeceğiz. Şehirde olan bir değer var. Orada üç yüz dönüm bir yer var. Bunu değerlendirmek istiyoruz. Bunlar hep Sakaryaspor'un bugününü kurtaracak şeyler değil. Sakaryaspor'un geleceğine yapılan yatırımlar. E bunları biz hep ifade ettik daha önce. Hep bir yerlere geldik. Yarım kalmıştı. İnşallah bunların hepsini tamamlamayı düşünüyoruz. Yoksa bugünü kurtarmak adına dersek, yani şimdi Sakaryaspor her sene on beş on altı milyon para lazım. Yani son üç senede düzen öyle gidiyor. Bütçe arttığı için liglerde. Şimdi sporu seven bir belediye başkanımız var. Sayın Ekrem Yüce. Geldiğinden beri Sakaryaspor'a ciddi katkılar yapıyor. Sayın Nalbant dönemi yedi buçuk milyon gibi yaptı. Bize geçen sene iki milyon küsur yaptı. Bu sene bilmiyorum on milyona yakın şu ana kadar yapılan bir harcama var. Ama bu para hep bir yerden bulunup veriliyor. Belediyenin de böyle bir bütçesi yok. Sakaryaspor'a para verme gibi bir lüksü yok. Sakaryaspor devamlı isteyen bir kulüp ve ihtiyacı olan bir kulüp. Şimdi on milyon verdiniz ama beş milyon lazım sezon sonuna kadar. Belki on milyon daha lazım. Veya seneye tekrar bir on yedi milyonluk bütçe yapmak zorundasınız. Nasıl yapacaksınız? Kulübün hiçbir geliri yok.
Biz de diyoruz ki geldiğimizden beri bizim en büyük hedefimiz günü kurtarmak değil. Bizim kendi ekonomisini yaratan, kendi ayakları üzerinde duran, şeffaf ve denetlenebilir, bağımsız bir Sakaryaspor yaratmak istiyoruz. Bunun için de olmazsa olmaz kalıcı gelirlerimiz. Bunu Kocaeli Spor yaptı. Otoparkların hepsi onda, şehirdeki bütün otoparklar ve yıllık on iki milyon Kocaeli Spor'un sadece otopark geliri var. Bandırma Spor'un yıllık altı milyon sadece otopark geliri var. Uşak Spor'un yıllık sadece beş milyon otopark geliri var. Bu şehirde Sakaryaspor'un on milyonluk bir kalıcı geliri olduğu sürece otopark olur, işte Saski Sayaç Okumu olur veya farklı bir proje olur. Bunun üzerinde çalışıyoruz ve bu sene bunu gerçekleştireceğimizi üstüne basa basa söylüyorum. Bu kadar da eminiz. Sakaryaspor'un sekiz on milyon lira geliri olduğu zaman Sakaryaspor gibi bir kulüp arada kalan yedi milyonu zaten işte yönetimin katkısı, locası, taraftarı ve diğer projelerle kimseye ihtiyacı olmadan ve bu şehrin sırtında yük olmadan kendi başına bunu sağlayabilir. Bizim onun için burası çok önemli. Tekrar söylüyorum, olmazsa olmazımız kendi ekonomisini yaratan, kendi ayaklarının üzerinde duran, kimseye muhtaç olmayan bağımsız bir Sakaryaspor ve şeffaf ve denetlenen bir Sakaryaspor. Biz bunu yapacağız. Geçen sene bir kısmını yaptık. Bu sene yapamadıklarımızı yapacağız Allah nasip ederse. Ayrıca yaptığımız bir proje vardı. O da şeye gitmesin diye. Mesela biz üyelik projesi yaptık. Çok basit. Şu an bin iki yüz tane üyemiz var. Üç önceki seçim biz gelmeden önce üyeliği biz açtık halka. Nalbant, Sayın Nalbant ve Sayın Gürses dönemi yapılan seçimde seksen sekiz tane oy kullanılmıştı. Yani Sakaryaspor bir tane odada seksen kişinin oylarıyla seçiliyordu. Biz geldiğimizden beri diyoruz ki arkadaşlar üye yapalım. Gelin ayda bu, bu kulübe yüz lira para verin. Üyelik bedelimiz şu an bin iki yüz lira. Ayda yüz lira vereceğiz. Giriş parası yok. Her ay yüz lira ödeyeceğiz. bin iki yüz lira vererek Sakaryaspor'un geleceğinde söz sahibi olacağız. Bu kampanyayı başlattık. O ara biz bu kampanyadan çok da iyi yerlere gelecektik. Playoff'ların oynanmaması süreci gelince çok çıkamadık dışarıya. Dışarıya çıksaydık bizim hedefimiz en az iki bin üç bin tane üye yapmaktı. Ha, geçen sene yapamadık. Bu sene en az hedefimiz beş bin tane üye yapmak. Yani bu saatten sonra da insanlar olur diye düşünüyorum. Yani kongreden kongreye insanlar sadece üyeliği hatırlamasın. Kongreden kongreye insanların aklına sadece dele, delegelik gelmesin. Devamlı Sakaryaspor üye olsun. Gelsin oradan kulübün geleceğinde söz sahibi olsun. Biz Sakaryaspor Kulübü olarak delegelerimize, üyelerimize bazı farklı özellikler, farklı kolaylıklar sağlayacağız. Mesela final maçlarının biletleri önce kongre üyelerine, delegelere satılacak. Veya önemli bir maç var. Nasıl büyük kulüpler bunu yapıyor? Salı günü kongre üyelerinin, delegelerin biletleri satışa çıkacak. Cuma günü de diğer tarafların bileti satışa çıkacak. Bazı mağazalarla anlaşmalar yapacağız. Geçen sene de başlamıştık.
Kulüp üyelerine özel indirimler sağlayacağız. Buradan da çok basit bir rakam. bir milyonluk şehirde Samsun maçına otuz beş bin kırk bin kişi geliyorsa, beş bin tane Sakarya'da bu kulübe üye olsa yıllık altı milyon gelir yapar. Yani Sakaryaspor aslında kendi ekonomisini kendi yaratacak bir güce zaten sahip. Biz bunu tetikleyeceğiz, bir araya getireceğiz bileşenleri. Biz bunu sağlayacağız. Hedefimiz beş bin üye. İlk sene için. Daha sonra on bin olur belki. on bin üye dediğiniz zaman yıllık on iki milyon. Zaten bütçenizin yarısı gitmiş. Ve ayda yüz lira. Ama şimdi bir paket sigaranın otuz lira mı? Yani dört paket sigaranı sen Sakaryaspor'a vermek istemiyorsun ayda. Ama hepimizden, buradaki herkesten daha çok Sakaryalısın sosyal medyada, orada burada. Böyle de bir dünya yok. Geleceksin, kulübe üye olacaksın, kulübe yükümlülüklerini yerine getireceksin. Yarın öbür günde kulübün geleceğinde söz sahibi olacaksın. Bunu da sağlayacağımızı düşünüyorum. Başka bizim kendimizle ilgili anlatacağımız şeyler bu kadar. Sizin soracağınız sorular varsa hepsine tek tek cevap verebiliriz.
Başkanım, şimdi siz dört ay önce zaten başkandınız.
Evet.
E, dolayısıyla bizim merak ettiğimiz e, tesis konusunda önemli bir noktaya gelmişsiniz zaten. Yani hedeflediğiniz size yakın. Şimdi bizim, benim anlamak istediğim, yani Demirspor'a yenildik diye mi bıraktınız? Kalıcı gelire ulaşamadık diye mi bıraktınız? Yeniden başkan seçildiğinizde e, sadece bu iki neden için bıraktıysanız değişen ne olacak?
Şimdi cevap ver. O zamanki ekonomik şartlarda biz gene bir bütçemiz vardı kendi aramızda. Bizim dediğimiz gibi Sakaryaspor'da belki paralı yöneticilik modelini ilk geliştiren biziz. Önceden belediyenin güdümünde oradan buradan biz yönetim aldığımız arkadaşlardan gönlünden Sakaryaspor için kopan bağışlar alıp böyle bir yönetim kurulu yapıyoruz. Bizim sezon başı bütçemiz bizim bu ekonomiyi kaldırmaya gücümüz yetmiyordu. Hesapladık. Bizi de bu şehirde az çok tanıyan insanlar mahcup olacağımız hiçbir işe girmediğimizi ve söylediğimiz her kelimenin şimdiye kadar arkamızda olduğunu biliyorlar. Bizim iki senedir söylediğimiz hiçbir kelimede bir yanlış beyan olmadı. Sadece bir tane konu, Cevat Ekşi dönemi zamanı bir buçuk milyon borça bırakmıştık Sayın Nalbant'a. Daha sonra yedi yüz yirmi beş bin lira artı bir şey çıktı. Onu da sorduğumuzda hazırlayan arkadaşlara futbolcuların bonuslarını oraya koymamış. İşte otuz maç oynarsa elli lira, on beş gol atarsa yetmiş beş lira, onları koymamış. Bir yedi yüz yirmi beş lira fark çıkmıştı. Öbür türlü bizim bu şehirde söylediğimiz her rakam, söylediğimiz her ifade yerini buldu, hepsi doğru oldu. Mesela sezon sonu dedik ki iki bin sekiz yüz kırk üç lira futbolcu borcuyla bıraktık bu sene için. O borçla bıraktık.
Diyorsak da bizim üç ay önce hiç tanımadığımız, üç ay önce varlığından haberdar olduğumuz bir insan ben on beş milyon vereceğim deyip de bunu sorgulamıyorsak, bir kiralık olan bir helikoptere pervane oluyorsak, ben de Cumhur Genç olarak bizim para sorunumuz yok diyorum. Taktım.
Kongre sonrası o anlatarsınız veya başkanın anlattıklarını dinliyoruz. Biz mesela Sakaryaspor'un e, tabii siz
Bize ne hesaplamak?
şimdi ne diyorsunuz?
Yani
Mesela on beş on altı milyon bir bütçeler yapılıyor. Yani şimdi bir başkan adayı çıkıp da ben bir haftada on beş milyon da e, şimdi biz düşünüyoruz yönetimler bu parayı bir senede bulabilir mi?
bu seneki takım
Dolayısıyla bir haftada bir başkan, haftada on beş milyon da e, şimdi biz düşündük yönetimler bu parayı bir senede bulabilir mi? Dolayısıyla bir haftada bir başkan.
diyoruz.
Neticede Sakaryaspor belki ilk defa ilk defa
Bu kadar net. sekiz senesinde rekortmenlerden
Tanıdık.
Abi zararın yok diyorsun da ben sana zararı anlatayım istersen, müsaade edersen.
Yani neticede Süper Lig'deydik.
Ben sana o zararı yok dediğin dönemin zararını anlatıyorum. MEPAŞ'tan aldığımız dönemde Belpaş'ın dernek olan borcu dört buçuk milyon T L. iki bin dokuz veya iki bin dokuz sene, iki bin sekiz senesi. Sabri Küçük orada, Recep Hacı Eyüboğlu orada, Sezai Matur orada, bu işin başında olanlar. Ben birebir aldığım bilgileri söylüyorum. Kulaktan dolma demiyorum. O zamanın dört buçuk milyon T L'si dolara vurduğun zaman üç milyon dolar para yapıyor. Sakaryaspor'un bugünkü borcu üç buçuk milyon dolar. Biz hala MEPAŞ'ın borcunu ödüyoruz. Yani biz hala Türkiye'de Show T V'nin sahibi iktisat bir şeye sürükleyecek halimiz yok. Kongredir, herkes aday olup yok. Biz yaptık tesisleşme için var. Bunu biz göstereceğiz. Geçen dönem niye göstermedik? Belki boşluğumuza geldi. Belki düşünemedik. Böyle bir gündem yoktu. Ama bu sene gelirsek hemen elli gün sürerse elli gün sürsün. Kulübün kime ne kadar ne daha büyüğü geldi. Mesela Limak, Cengiz, Koli birileri geldi aldı Sakaryaspor'u. Gitti altı ay sonra kâr edemedi veya sevdiğinden aldı. Hadi dedik aşk oldu aldı. Sakaryaspor aşkı geldi. altı ay, bir sene, iki sene sonra gitti. Aynı MEPAŞ gibi bir fatura mı yaşayacağız? üç milyon dolar, otuz milyon. Ya üç milyon dolar bu sefer otuz milyon dolar olarak karşımıza çıkarsa? Yaşadık bunları. Ha, yaşanmışı tekrar bu daha farklı deriz. Bilemeyiz, belki daha farklı olur. Daha saf yeni bir duygular vardır. Daha iyi niyetli düşünceler vardır. Daha iyi yerlere getirir. Biz bunun böyle olmaması gerektiğini düşündüğümüz için dediğimiz gibi bizim de bütçemiz yok. Bizim söylediğimizde az, az çok burada herkes için geçerli olması lazım. Sen iki gün sonra para sıkıntımız var dediğinde sizin yüzünüze veya bu halkın yüzüne nasıl bakacağız? Biz bu işin altından kalkacağız. Bu seneyi kurtarmak istemiyoruz. Biz Sakaryaspor'un geleceğini kurtarmak istiyoruz. Hep aynı şeyi söylüyoruz.
Bu.
Zaman. Bu bir. Şimdi efendim ikinci sorum. Ee, altı ikilik şeyde Bodrum mağlubiyetinden sonra, iki altılık Bodrum mağlubiyetinden sonra statta siz orada mıydınız bilmiyorum. Locada falan yoktunuz. Orada olanlar şimdi benim söylediğimi görüyor. Takımı çok zorla, çok zorla, çok tehditkar bir şekilde çağırdılar. Gelmiyorlardı, geldiler.